Zamansız Bilgelik, Asırlık Bilge Birinden beş Hayat Dersi. Kişisel gelişim motivasyon videolarımıza hoş geldiniz. Bugün size olağanüstü bir kişiden hayatınızı değiştirecek bir bakış açısı getiriyoruz. Her şeyi görmüş asırlık bilge John ile tanışın. Uzun ve tatmin edici yaşamı boyunca hepimize ilham verebilecek paha biçilmez deneyimler ve ebedi bilgelik biriktirdi. Ders birini değişimi kucaklayın. John bize hayatın sürekli bir gel-git olduğunu ve büyümenin tek yolunun değişimi kucaklamak olduğunu hatırlatıyor. Direnç yalnızca durgunluğu beslerken, uyum sağlama yeteneği kişisel gelişime yol açar. Ders iki. İlişkilere değer verin. John, anlamlı bağlantılar kurmanın önemini vurguluyor. Hayat denen bu yolculukta ilerlerken bizi ayakta tutan ve gerçek mutluluğu getiren şey kurduğumuz ilişkilerdir. Ders üçün minnettarlığı geliştirin. John, kendi deneyimine göre minnettarlığın mutluluk için güçlü bir araç olduğunu biliyor. Her durumda şükredecek en küçük şeyleri bile bulmak, bakış açımızı değiştirebilir ve bize huzur verebilir. Ders dört. Risk alın. John bizi konfor alanlarımızdan çıkıp yeni zorlukları kucaklamaya teşvik ediyor. Bu riskler sayesinde gerçek potansiyelimizi keşfeder ve anlamlı deneyimler yaratırız. Ders beş. Bir amaçla yaşayın. John, iyi yaşanmış bir hayatın amaçlarla dolu olduğuna inanıyor. Tutkularımızı keşfetmek ve eylemlerimizi değerlerimizle uyumlu hale getirmek, dünya üzerinde olumlu bir etki yaratmamızı sağlar. Asırlık bilge dostumuz John'dan gelen bu beş hayat dersini ortaya çıkarmak için bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Bu videonun hayatınızı dolu dolu yaşamanız, değişimi benimsemeniz, ilişkilere değer vermeniz, şükran duymanız, risk almanız ve bir amaç doğrultusunda yaşamanız için size ilham verdiğini umuyoruz. Unutmayın, hayat değerlidir ve onu en iyi şekilde değerlendirmek bizim elimizdedir. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla kişisel gelişim, motivasyon videoları için kanalımıza abone olmayı unutmayın.